Öğretmeni geri istiyoruz. İstiyoruz.
Öğretmeni geri istiyoruz.
Ben, ben veli olarak Hulde Gül Aktaş'ın, Hulde Gül Aktaş'ın annesiyim. Ama bu öğretmen gibi öğretmen bu dönemde yapılmaması gereken bir şey kesinlikle bir buçuk ay kalmıştır. Bu öğrencilerimizin zihnini karıştırmak yanlış yapılan bir şeydir. Biz bunu vali ise vali, milli eğitim müdürü ise neresi ise biz öğretmenimizi geri istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz biz. Çocuklarımızı sınıfa zorla gönderiyoruz. Ben dün sabah okula girdiğim zaman ağlaya ağlaya çocuğumu zor bıraktım. Kendim gözyaşlarımı zor tuttum. O öğrencilere yazık değil mi? Neden bu hale getirdiler? Siyasetle öğretmenlik karışmaz. Kesinlikle yanlıştır. Ben bu kadar biliyorum. Daha fazla konuşamayacağım. Konuşmak isteyen.
Öğrenci velilerimiz, meslektaşlarımız ve çok kıymetli Çaycuma halkı. Öğretmenimizi geri istiyoruz. Bilindiği gibi Çaycuma Mimar Sinan İlköğretim Okulu birinci sınıf öğretmeni Mevlüt Kırnakçı'ya önce dörtte bir oranda maaş kesme cezası verilmiş, arkasından da beş bin dört yüz kırk iki sayılı kanunun sekiz Taksim C maddesi uyarınca Zonguldak Valiliğince okulundan alınarak Ereğli'nin Överler beldesine sürüldü. Bu sürgün kararıyla yalnız Mevlüt Kırnakçı değil, öğrenci ve veliler de cezalandırılmış ve mağdur edilmiştir. Bu yönüyle bu karar en başta cezaların şahsi ilkesine aykırıdır. Her ne kadar sürgünün nedeni olarak basın yoluyla kaymakam ve valinin görevi yapmadığını ima etmek, devlet memuru olmasına karşın bir siyasi partinin mitingine katılarak siyasi faaliyette bulunmak gerekçeleri gösterilse de kamuoyundaki yaygın kanı iki bin beş yılı Ağustos ayında Çaycuma Bartın duble yol yapımı sırasında Çaycuma Yeniköy'de yaşanan doğa katliamına ve yasa dışı toprak alımına karşı çıktığı için cezalandırıldığı yönündedir. Kaldı ki yasa dışı toprak alımı konusunda Mevlüt Kırnakçı mahkemece haklı çıktı ve sorumlu müteahhite on beş bin Y T L para cezası verildi. Bu durum toplum vicdanının, vicdanını inciterek devlet yurttaş ilişkilerinin bozulmasına neden olmaktadır.
Buradan bu sürgün kararının çıkmasında etkisi olan ve bizzat şikayet dilekçesi veren ilçemizdeki kimi yöneticilere soruyoruz. Mevlüt Kırnapçı hep haksızlıklara karşı çıktı. Toprağına, dağına, taşına sahip çıktı ve bunun bedelini ödedi. Peki sizler Mevlüt Kırnapçı'yı şikayet ettiğiniz gibi yasa dışı toprak alımını yapanları da şikayet ettiniz mi? Mevlüt Kırnapçı çalışkanlığı ve mesleğine olan saygısıyla hepimizin takdirini kazanmış, sevilen bir öğretmendir. Bu yanlış gözetilmeden binlerce insanın katıldığı bir açık hava toplantısına üstelik görevde değilken, tatildeyken katılmış olmasından dolayı cezalandırılması son derece komik ve düşündürücüdür. Oy kullanacak her yurttaş gibi devlet memurunda siyasi partilerin açık hava toplantısına katılması, devlet memuru olmasına karşın bir siyasi partinin mitingine katılarak siyasi faaliyette bulunmak suçu kapsamına sokulamaz. Kaldı ki yirmi iki Temmuz genel seçimler öncesinde birçok memur A K P başta olmak üzere birçok partinin açık hava toplantısına katılmış, konuşmaları dinlemiştir. Bu durumda son derece doğaldır ve haktır. Tüm bu nedenlerle Zonguldak Valisi Sayın Yavuz Erkmen'den yapılan bu haksız atamayı durdurarak bir an önce yaşanan mağduriyetin giderilmesini talep ediyoruz. Sürgün kararının geri alınması için başlattığımız bu imza kampanyası on gün boyunca burada devam edecek. Bizler ısrarla konunun takipçisi olacağız. Diğer taraftan Eğitim Sen bu sürgünün durdurulması için önümüzdeki günlerde Zonguldak İdare Mahkemesi'ne dava açacaktır. Yine Zonguldak'ta aydın, sanatçı ve demokratik kitle örgütü temsilcileri tarafından bir imza kampanyası başlatıldı. Mimar Sinan İlköğretim Okulu velileri başta olmak üzere Mevlüt Kırnapçı'nın meslektaşları ve Çaycumalılar olarak bu sürgün kararını kabul etmiyor ve öğretmenimizi geri istiyoruz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.